Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Geçelim videomuza. Güneşin Kızları dizisiyle adını duyuran ve oldukça beğenilen Hande Erçel, şimdi de Sen Çal Kapımı dizisiyle bir seneye aşkın süre ekranlara geldi. Ekranlara giriş yaptığı andan bu yana oldukça beğenilen ve rol aldığı her diziyle sevilen Hande Erçel şimdilerde ise bir kampanya için kamera arkasına geçti. Kansersiz Yaşam Derneği'nin yüzü olan Hande Erçel'in milyonlara uzanan büyük bir takipçi kitlesi bulunuyor. Tüm takipçilerine seslenen Hande Erçel, iyilik meleği ilan edildi. Yapmış olduğu paylaşım nota düşen Hande Erçel'in görenler duygulandı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.